İlk İsrail Devleti'nin kurulduğu zamanlarda Mescid-i Aksa'da bir yangın çıkardılar biliyorsunuz.
Evet.
İsrail'in başkanı diyor ki ben o gün sabaha kadar uyuyamadım. Korkudan uyuyamadım. Neydi bu korkusunun sebebi? Müslümanlar ayaklanıp gelecekler de burayı bizim başımıza yıkacaklar. Sabah olduğunda anladım ki artık Osmanlı yıkıldığından beri bu ümmet paramparça olmuş, bu millet uyuyan bir millettir. Yani bizim bundan kendimize çokça dersler çıkarmamız lazım. 56 devlet, 57 devlet yerine tek devlet, tek sancak altında yeniden gücümüzü, kuvvetimizi, otoritemizi dünyaya göstermemiz lazım. Daha ziyadesinde eğer biz Allah'ın kullarıysak Müslümanlar olarak Allah'ın hakimiyetini, Allah'ın şeriatını talep etmemiz. Yani bu kaçınılmaz bir son olması gerekir biz Müslümanlar için. Aksi takdirde vallahi selin önündeki çerçöp gibi görüyorsunuz. Günden güne her bir parçamızı koparıyorlar. Günden güne bizleri istedikleri tarafa sürüklüyorlar ve bize düşen sadece gözyaşı dökmek, üzülmek, kahrolmak.